Günümüzde sessiz film dönemine ait hemen hemen bütün filmlerde müzik vardır. Aslında o dönemde de bütün filmlerde müzik vardı. Sinema salonlarında bir piyanist ya da bir sinema orgcusu doğaçlama yaparak film boyunca filme müziğiyle eşlik ediyordu. Daha sonra ortaya photoplay müzik dediğimiz kavram çıktı. Photoplay müzik, sessiz sinema döneminde kullanılan film müziği türüne verilen isimdir. Sessiz filmler sırasında diyalogların eksikliğini telafi etmek ve filmin duygusal atmosferini güçlendirmek ve açıkçası dev projektörlerin gürültüsünü biraz bastırabilmek amacıyla canlı olarak çalınan müziklere photoplay müzik diyoruz. Bu müzikler genellikle film gösterimi sırasında bir piyanist, orgcu ya da küçük bir orkestra tarafından çalınırdı. Sessiz filmler için özel olarak hazırlanmış olan photoplay müzik notaları bazen sinema salonlarında filmle birlikte gönderilirken bazen de film müziği kataloglarından seçilirdi. Filmle beraber sinemalara yollanan notlarda ses efektleri de listeleniyordu. Bu ses efektlerini film sırasında sinema orgları üretiyordu. Ünlü Mighty Wurlitzer gibi orglar sadece müzik enstrümanı değil, aynı zamanda ses efektleri de sağlayıcısıydı.
Horns, drums, cymbals, castanets.
İlk orijinal film bestesi 1908 yılında Fransız besteci Camille Saint-Saëns tarafından Giz Dükü'nün Suikastı adlı Fransız tarihsel drama filmi için yapılmıştır. Bu film bir sessiz filmdi ve Saint-Saëns'ın müziği filmle senkronize bir şekilde çalınarak filmdeki dramatik olayları ve duygusal atmosferi destekledi. Bu film müziği sinema tarihinde ilk kez bir film için özel olarak yazılmış tam bir müzik parçasıydı. Daha önce filmlerde canlı performanslar sırasında kullanılan müzikler genelde hali hazırda var olan klasik eserler ya da doğaçlamalar olurdu. Ancak Saint-Saëns'ın bu çalışması film için özel olarak bestelenmiş müzik anlayışının ilk örneği olarak kabul edilir ve film müziği tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır.